Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz son günlerde yeni bir moda var. Herkes emekli maaşını taşımaya çalışıyor. Promosyon vesaire. Bu arada koronavirüsü sebebiyle biliyorsunuz kimse ortalıklarda dolanmak, gözükmek de istemiyor. Ee, o yüzden e devlet üzerinden bu işlemi aslında çok kolay yapabilirsiniz. Ama nasıl yapılacağını da birçok kişi bilmiyor. O yüzden şöyle bir e, dosya üzerinden size bunu anlatıyorum. Şimdi ilk önce e, tarayıcınıza, yani adres çubuğunuza türkiye nokta gov nokta tr yazıyorsunuz. En üstte sisteme giriş yazıyor. Zaten ekranda da bakın gösteriyor burada her şeyi. Sonra T C kimlik numaranızı, e devlet şifrenizi girerek sisteme giriş yapıyorsunuz. Aslında ben bunu yaptım ama şimdi şahsi bilgilerde şifre olmasın diye bizzat yaparak değil, ekran görüntüsüyle gösteriyorum size. Sonra önünüze gelen e devlet sayfasında bakın hemen burada yukarıda görüyor musunuz? Bir büyüteç işareti var. Bunun içine diyorsunuz ki e, banka değişikliği. Hemen orada bir arama yapıyorsunuz. Çıkıyor. dört A. Şimdi birçok kişi bunu bilmiyor. S S K'dan emekliyseniz dört A, Bağkur'sa dört B, bir de emekli sandığıysa dört C. Yani siz muhtemelen S S K olduğunuzu düşünerek dört A diyorum ben burada. Tabii siz durumunuza göre seçiyorsunuz. Sonra e, hemen orada geliyor zaten. dört A banka değişikliği. Tık, buna tıklıyorsunuz. Aşağıdaki sayfa açılıyor. Bakın burada banka bilgilerinizi değiştirmek için tıklayın diyor. Hemen buraya tıklıyorsunuz. Sonra bir sayfa açılıyor. İşte yeni bankanızı seçin. Mesela diyelim ki Ziraat'tesiniz. Garantiye geçmek istiyorsunuz. İlinizi tıklayın. Muğla demiş bu arkadaş. Banka Garanti Bankası. Şube Fethiye Şubesi. Bu arada diyor ki adresinizi de güncelleyelim mi hani? Bir sıkıntı var mı? Hayır diyoruz burada. Ya da evetse evet deyin, adresinizi de güncelleyin. Sonra tık, buradan güncelle diyorsunuz. Adresiniz değişmiş oluyor. Banka şubesine gitmiyorsunuz. E devlet üzerinden yeni hesap bilgileriniz, tüm her şey size e, bilgilendiriliyor. Yani aslında çok kolay. Dediğim gibi ilk işlem E-Devlet'e girmek. Sonra orada banka değişikliği yazıp kendi statünüzde dört A, dört B, dört C banka değişikliği hangisi size uygunsa onu seçmek. Sonrasında banka bilgilerini değiştirmek için tıklayınıza tıklamak. Sonra istediğiniz değişikliği yeni bankanızı yazıp güncelle demek. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, evinizde kalın. Aman mikrop kapmayın, şubelere, bankalara gitmeyin. Ee, böylece değişikliklerinizi de yaptırın. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler, gönül selamı olsun benden hepinize. Aklımdasınız, kalbimdesiniz, başımın tacısınız. Bu arada beğendiyseniz bir kanala da bir üye olun, bir abone olun, bir tıklayın oralara, bir bakın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ben gidiyorum. Allah, kapatamıyoruz. Var mı böyle bir şey arkadaşlar? Var mı böyle bir şey? Var var. Abo. Ya abi nasıl bir şey bu ya? Heh.